Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün boy uzatma şeyleri buldum. Boyum sen çok küçük de boy uzatmaya çalışıyorsun diye demeyin. Boyum kısa da değil, uzun da değil. Basketbol oynayacağız. Boy büyütebilmek için ve ağırlık kaldırmayın diyor. Yoksa ben ağırlık kaldırmayı çok severim. O yüzden basketbol topunu nereye atacağız? Kafama at, sonradan zıplayacağız. Bunu nereye atacağımızı biliyoruz. Bakın, iyi izleyin. Bakın. Atarsam ne olacağını bilmiyorum ama olur ne olursa. Bakın. Bakın şuraya gelecek. Bak şuraya. Şurada durduracağım. Arkadaşlar basketbol çok tabii çok ama çok büyük olduğu için bununla atacağım. Çok mu kötüymüş? Maalesef olmadı. Ay oluyordu ya. Ay oluyordu. Al işte. Ben neden ters atıyorum ki? Anne ne yapıyorsun video? Evet arkadaşlar, yeniden atıyoruz. Hadi be. Hayır ya, gitti yine. Bu sefer büyük basketbol topuyla deneyeceğim. Kesin fileyi kıracağım. Ay hadi be. Minik olsa yapmıştım. Vallahi minik olsa yapmıştım. Yanına atacağız. Hadi be. Çok az kalmıştı. Burada. Hayır, hayır, hayır. Ya, hayır ya. Atıyordum. Hayır. Top nerede lan? Burada. Basketbol topuyla sakın denemeyin. Ya üf.
Birisi size büyüyünce ne olacaksın derse babanızın falan arkadaşı şey deyin. Dede olacağım aslında. <laughs> Öyle deyin. Böyle ya ben neden böyle basketbol topunu ayakla? Aa, ayağım acıdı. Normal değil mi? Ayakla basketbol topuna vuruyorum. Öf. Sonradan bunun içine atacağız he. Kolay değil. Büyükle yapamayız. Ya bunun içine bir atabilirsem artık. Arkadaşlar bir tane bile atamadım. Ya bir tane atayım, diğerine geçeceğim ya. Ondan sonra zıplamaya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Dur, getiriyorum topu. Götür. Burada. Ay. Evet. Hayır. Ya baba. Baba atayım da. Al arkadaşlar. Bunun içine giriyor diyor. Onun içine girse çok güzel olur. Neyse, bundan bu kadar. Bunun içine. Nereye koyacağım onu biliyor musun? Ekran görüyor mu? Şuraya. Şuraya koyacağım. Oraya atmaya çalışacağım da bizim top nerede sormasayım. Evet. Bu ne oğlum? Çok minik yerde ya. Şuraya koyalım o zaman. Bakın şunun içine. Şunun ortasına. Tamam, koydum. Hayır! Büyüdün mü? Sizce boyum 1.40'tı. Dur bir bakalım. Her saniye bakacaksak. Burada vardı herhalde. Ayrıca şey. Sosis ya, sosis. Öğretmenim bir tane sosis alabilir miyim ya? Bam! Ya bu yaramaz olamaz.
Tamam, kedinin üstüne uçtuğumuza göre devam edebiliriz. Arkadaşlar, bu videoyu 1.40 veya ondan üstü olanlar like atsın. Ama 1.40'dan az olanlar abone olsun. 1 noktadan az olanlar ise kanalıma baksın. <laughs> Ya hayır. Hadi Tanrım. Hadi be. Arkadaşlar sonra zıplama diye zıplama varmış, ona bakacağız. Ama şuna basket atarsa. Ya kedi oradan çekil. Tamam, şimdi zıplamaya geçiyoruz. Arkadaşlar. Zıplamaya geçiyoruz. Burada birkaç tur koşacağım. Yani zıplayarak koşacağım. Evet. 1, 2, 3. Ya zıplama. Bunu da zıplıyoruz. Ve isteği gör. Arkadaşlar, BTS'yi seviyor musunuz? Arkadaşlar, Sakura oyununu biliyor musunuz? Biliyorsanız biliyor olursunuz. Ya durun arkadaşlar. Su içeceğim. Ya ya Pafa.
Arkadaşlar. Çok yoruldum. Çok yoruldum arkadaşlar. Başka nasıl büyüteceğiz ya? Bu seferlik böyle mi olsa dedim. <laughs> Diyor ama. Tamam. Bir tane daha tur atacağım. Kapatacağım. Yarın veya <coughs> bu videoya like istemiyorum. Şimdi <coughs> <coughs> bir tur daha atacağım. Sonradan videoyu kapatacağım. Yeni video aynısı için boy uzatma videoları izleyeceğim. Ve <coughs> böyle güzel videoları istiyorsanız ve ilk önce siz erişebilmek istiyorsanız abone olup bildirimleri açık like atmayı sakın unutmayın. Bye. Dur. Bir tane daha tur. Evet. Bay bay dediğim gibi.